Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Kimyası YouTube kanalındayız. Modern atom teorisini sizlere anlatıyordum. Şimdi modern atom teorisinin elektron dağılımları ve kurallarını anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi bize herhangi bir atom, iyon ya da elektron sayısı bilinen bir madde verdiği zaman dizilim yapmamız gerekiyor. Fakat bu dizilimlerdeki sayılar vesaire nereye geliyor? Bu arada helyum olarak değil de biz bunu şöyle görelim. 4 olan berilyum elementi olarak görelim. Bir de baş katsayısını 1s kare eklediğimiz zaman 2s kare diye devam ediyor. Helyumunki ise 2 olarak yazılıyor, 1s kare. Şimdi baktığım zaman bu S, hatta şuraya yazalım, S, P, D ve F orbitalleri vardı. Bunlara biz ne diyeceğiz o zaman? Orbital diyeceğiz. Yani rakamın yanında olana orbital diyeceğiz. Sağ üst kısımda olan var ya, bunlara elektron sayısı diyeceğiz. Sonrasında elektron sayısının olduğu orbitalin sol tarafında olana da biz ne diyeceğiz? Katman sayısı diyeceğiz ya da kabuk diyeceğiz ya da enerji seviyesi diyeceğiz. Enerji seviyesi. Hemen başlayalım. Hund kuralından önce en başta Aufbau'yu anlatacağım. Sonrasında Hund kuralına geçeceğim. Şimdi Aufbau dediği adam şöyle diyor. En düşük enerji seviyesinden en büyük enerji seviyesine doğru elektronlar yerleştirilir. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? N artı L değerinin enerjisi büyükse enerji içinde değeri büyük olması gerekiyordu. O zaman şimdi ben size şuraya yazayım hemen. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10, 4p6 diye yazılıyor. Bakın bu sıralamada gördüğünüzde sağdan sola başlayarak enerjileri artan sıraya göre yazıyor. Yani sağdan sola azalan, soldan sağa artan. Peki ben desem ki, örnek veriyorum. Şimdi diyorum ki magnezyum 12. Bunu yazacağın zaman 12'ye yukarılarındaki elektron sayıların toplamı 12 olması gerekiyor. O zaman aslında 3s kare biter değil mi? 2, 4, 10, 12. Fakat ben şuraya yazayım daha güzel göstereceğim. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare. Şuraya kadar bu dizilimle doğru. Fakat dikkat etmeniz gereken kısım şu. Mesela şöyle bir şey olabilir mi? 2p5, 3s1, 3p2. Burayı topladığınız zaman da yine 12 yaptığını göreceksiniz. Peki neden kırmızıyla yazdım yanlış da maviyle yazdığım doğru? İşte sebebi şu. N artı L değerlerine baktığımda hangisinin N artı L değeri yüksekse enerjisi yüksek oluyor. Ve kural diyor ki düşük enerjiden başlamak zorundasın. O zaman bunun N artı L değerlerini tek tek yazalım, daha rahat görün. N artı L değeri için L'nin 0 ve 1 değeri aldığını şimdilik yazalım. L değeri 0 için S, L değeri 1 için P. O zaman N artı L değerlerini de şöyle yazalım. Bununki 2, L değeri 1, burasınınki 3. N değeri 3, L değeri 0'dan 3, N değeri 3, L değeri 1'den 4. Şimdi baktığınız zaman şurası 4, burası 3, burası 3. Dikkat edin. İki tane aynı eşit değer var. O zaman N değeri büyük olanı alacağım. Yani bunların enerji sıralamaları nasıl? 3P'ninki büyük 3S'ten, o da büyük 2P'den.
O zaman ters mantıkla 2P'nin elektronları maksimum alabileceği tam dolu. Sonrasında 3S'e, sonrasında 3P'ye geçmek zorunda. Şimdi P orbitali maksimum 6 tane alıyordu ya. 6 taneyi aldı. 7 tane elektronu mu var? Bir tanesi buraya doldu. 9 tane olduğunu varsay. 6 tanesi buraya aldı. 2 tanesini de buraya aldı. 8. Ondan sonra bir tanesi buraya kalır. Öbür türlü yazdığınız zaman kurala yanlış oluyor. Peki baktın 2P, hatta bunun hangi renkli alan mavi. 2P, 3S, 3P. Buradaki N artı L değerlerinin sıralanmasını da ben şuraya yazdıysam bu değer kurala da aykırıdır, yazıma da aykırıdır, modern atom teorisine de aykırıdır. Mesela ne demek istiyorum başka? Şimdi 4S, şurada yazdım bakın 4S küçüktür diyor 3D'den. 4S 1, 3D 10 olduğu bir şey yazdım. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Eğer S orbitali tam dolmadan D orbitaline geçemezsin. Kuralda yine N artı L değerleri için 4S'in enerjisi 3D'den küçük olduğunu söylüyor. Yani ben baktığım zaman 4S kare derim, sonrasında 3D 8 derim. 8 pardon 9 demem gerekiyor. Dikkat etmekte fayda var. Ama öbür türlü şöyle yazarsam yanlış, böyle yazarsam doğru olduğu varsayılır. Yine dikkat edin. Burada da yine hani biraz sonra göstereceğim küresel simetrik vesaire olayı var. O yüzden hani şuranlık şu değerlere çok kafanızı takmayın ama mantık buradan geliyor. Geçelim şimdi Hund kuralına. Hund kuralı ne diyor biliyor musunuz? Eş enerjili orbitaller önce birer birer dağıtılır. Mesela P6 orbitalini çizdim. 1, 2, 3. İlk önce diyor yukarıyla başladıysan yukarı olarak devam et. Çünkü P orbitallerinin enerjileri aynıydı. Px, Py ve Pz diye geçiyordu. 0, artı 1 ya da eksi 1 diye aynı şekilde gösteriyorum. Sonrasında aşağı doğru tekrar çiz diyordu. Fakat sen eğer şöyle bir şey yaparsan, örnek veriyorum. Şuraları da silelim. Aynı renkle devam edeceğim. Şimdi bakın doldurdum, doldurdum. Sonrasında doldurdum, doldurdum. Bakın şu anda doğru gibi duruyor olabilir. Fakat dikkat etmenizde fayda var. Renkler aslında nasıldı? Bir kırmızı mavi, kırmızı mavi siyaha geçti. Bu yine yanlıştı. Peki renklerden kastım nedir? Bu renklerden kastım aslında elektronların dizilimi. Ya da şimdi düzgünlüğü yazalım. Devam edeceğim. Mantığını biraz daha göreceğim. Böyle yazdım. Sonrasında mesela P5 olduğunu varsay. P5 için 1, 2, 3 tane yazdım. Eğer siz şöyle doldurursanız, bakın doldurdum, doldurdum. Doğru kabul edilir. Neden? Bu aslında bilindiği gibi doğru. Fakat P4 olduğunu varsay. Olabilir mi? Olabilir. P4 olduğunu varsayarsan ilk önce yukarı, yukarı, yukarı devam edersin. 3 tane elektron oldu ya. Bir tane kaldığı için bir tane istediğin yere koyabilirsin ama ters olmak zorunda. Onu da zaten Pauli diyecek. Ama sen örnek veriyorum. Bak şurayı tekrardan sileyim, yanlışı göstereceğim. Yukarı doğru yazdın, yukarı devam ettin. Yukarı yazdın, yukarı devam ettin, yukarı yazdın, aşağı devam ettin. Arkadaşlar biri yukarı giderse biri aşağı gitmek durumunda. Biri yukarı giderse biri aşağı gitmek durumunda. Biri aşağı giderken diğeri aşağı gidemez. Zaten de ne diyordu kuralda? Her sayısı aynı olsa bile MS değerinin farklı olma durumu vardı. Başka ne diyebilirim? Şunu diyebilirim. Mesela Çizdim, çizdim. Bir tane daha çizeyim. Şöyle çizdim. Mesela diyelim ki P2 olsun. O zaman istediğin yere koyabiliyorsun eş enerjili olmak koşuluyla. Ve P orbitallerinin 3 tane orbitali vardı eşli. Fakat dikkat etmekte yine fayda var. Eğer P4 olursa bakın şöyle koyarsın. Sonrasında buraya koyarsın. Ama öbür türlü P4 ya, sen bunu gidip de ilk önce şurayı doldurup sonrasında buraya böyle yazamazsın. Sebebi ne? Bu orbital eş enerji olduğu için dolu olması gerekiyor. Baktığın zaman şimdi 4 elektron var. 4 elektronu tutuyor ama kuralı tutmadığı için bu gösterim yanlış. Yani atıyorum diyeceğim ki D kaç tane orbitali vardı? 5 orbital. Eğer atom numarası yani D orbitali 6 ile bitiyorsa elektron sayısı 5 tanenin hepsini tek tek dolduracaksın. Doldu, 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 doldu. 6 kalıyor yani bir tane kalıyor. Onu da istediğin yere koyabilirsin zıt yönlü olmak koşuluyla. Ama 6 tane var. Hemen onu da göstereyim. Bak çizdim, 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 çizdim. Buradakiler boş. Yanlıştır. Sebebine eş enerjili olduğu için D orbitalleri diğerlerinin de dolması gerekiyor diyorum. Geçelim Pauli ilkesiyle. Pauli ilkesinde hatırlayacağınız üzere bir Heisenberg denen bir adam vardı ve ne diyordu? Her şey aynı olsa bile hızı ve konumu aynı anda tespit edilemez. Yani MS değerleri 1 artı 1 bölü 2 olursa diğeri eksi 1 bölü 2 olmak zorundaydı. Şimdi ben S orbitalini çiziyorum. S orbitali olsun. Bakın biri yukarı giderse diğeri ters yönde simetri olmak durumunda. Başka P orbitallerini çizelim. P'nin 5 olduğunu varsay. 1, 2, 3, 4, 5. Dıdıt. Yanlış. Sebebini gördün değil mi? Aynı yöne gidiyor. Aynı yöne gidemez. Tersinin simetri. Mesela tersinin simetri. Tersinin simetri. Bunu hiçbir zaman unutma. Hangi maddeyle başladı ya da hangi elektronla başladı? Bazen kare yuvarlak ilişkisi de olabiliyor. Yani kareye doldur, kareye doldur değil yuvarlağa doldur. Aynı mantık. Böyle olursa da bak simetri oluyor ama tersi olmadığı için yanlış. Ya da şurayı silelim, doğrusunu göstereyim. Bakın tersi simetri kare. Ama dikkat et, yuvarlakla başladı, kareyle devam etti, gene yanlış. Eğer sen yuvarlakla başlıyorsan yuvarlakla devam edersin. O zaman doğru olur. Yani neyle başlıyorsan o şekilde devam edeceksin. Aynı zamanda şu da yanlış. Mesela 3 tane değil de 2 tane göstereceğim bu sefer. Yukarıyla başladın, aşağıya devam ettin, aşağıyla devam ettin, yukarıyla başladın. Yanlış. Neyle başladın? Yukarı tarafla başladın, aşağıyla devam et. Yukarı tarafla başlarsan aşağı tarafla devam etmek zorundasın. Eğer şu şekilde yaparsan doğru, bu şekilde yaparsan yanlış. Neyle başlarsan öyle devam edersin. Orbital içinde simetrinin tersi almayı unutma. Şimdi şurada elektronların dizilimleri var ya. Biz bu elektronların dizilimlerini tek tek yapacağız şimdi. Hemen başlayalım. Helyum 2 demiş ve elektron dizilimini göster demiş. İlk önce elektron dizilimini gösterelim. Helyum 2'yi de hatırlayacağınız üzere zaten verdi. 1 S kare. Peki bunun neyini söyle diyor? Atomun elektron dizilimindeki orbitalleri şemasını çiz. Elektron alma verme durumunu da göster diyor. Hemen yazıyorum. S orbitali için Kaç orbital vardı? Bir orbital. O zaman bir tane çizdim. Sonrasında yukarıyla başlarsam tersinin simetri aşağıyla devam ederim. Ve helyum neydi? Soy gazdı. Soy gazlarda da elektron alma verme olayı olur mu? Olmaz. Sonrasında fosforla devam ediyorum. Fosfor 15'te. Bakın 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p4. Doğru mu? Say hemen. 2, 4, 10, 12, 16 yanlış. O zaman şunu ne yapalım? 3'e çekelim, bitsin. Sonrasında diyorum ki son orbitale bakacağım ama hani 1s'e kadar yaptım ya, şuradan sonrasını çizeyim sizin için. P orbitalleri 6 tane oluyor. S orbitali var. Sonra yine P orbitali var. Bizim şimdi şurada yapmamız gereken yukarı, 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 aşağı, aşağı, aşağı bitti. Peki S orbitali için yukarı devam ettim. Bak yukarı ok olarak başladım. Aşağı ok olarak devam ettim. Bu da bitti. Sonrasında 3P'ye geldim. 3P'yi biraz daha büyütüyorum ekrana, dikkat et. Peki 3P'de ne yapacağım? Yukarıyla başladım. Aşağıyla devam edersem yanlış. O zaman yukarıyla devam ettim. Burada da yine aşağıyla devam edersem yanlış. O yüzden tekrardan yukarıyla devam ettim. O zaman doğru oldu. Peki 3P3 orbitali ile birlikte bunun elektron alma verme durumunu yazarsam. Şimdi arkadaşlar mantık şudur. 18'e tamamlamak için ya da 18 hani soygazdı ya, 8'e tamamlamak diyelim biz direkt aslında ona. Kaç tane eksi var? 2, 3 daha 5. 8'den 5 çıkartırsan 3 tane elektron ne olması gerekiyor? Alması gerekiyor. Aldığı zaman bunun yükü neydi? Aldığı için eksi sayısını yaz. Eksi 3 tane ne olması gerekiyor? İyon yükü olması gerekiyor. Ya da 3 tane elektron alır diye yazabiliriz. Kalsiyum 20'ye bakalım hemen. Kalsiyum 20, 1s kare, 2s kare, 2p 6, 3s kare, 3p 6, 4s kare. Sonrasında başka da yok. Peki baktığın zaman elektron dizilimini ben zaten 3p 3'e kadar yaptım. 3p 6'dan 4s kareye kadar devam ediyorum o yüzden. 1, 2, 3. Sonrasında 4s kareyi de yazacağım. Şimdi yukarıyla başladım. Yukarıyla devam ettim. Terse döndüm, terse döndüm, terse döndüm. Sonrasında aşağıyla devam edebilir miyim? Edemem. Neden? Ben ne dedim? Yukarıyla başladım. O zaman her orbital için ne yapmam gerekiyor? Şuraya şöyle silip yukarıyla devam ettim. Sonrasında s kare dedi ya. Şunu da koyarım tersine. Sonrasında da ifademi neye çeviririm? Doğruya çeviririm. Peki kalsiyuma baktığın zaman kalsiyum son katmanda kaç elektron var? 2 elektron var. Peki 8'e tamamlamak için ne olması gerekiyor? 8 eksi 2'den 6 elektron alması gerekiyor. Alması mı daha kolay, vermesi mi? 2 6'nın yanında küçük olduğu için vermesi daha kolay. Verirse ne olacak? Artı kaç tane verecek? 2. Yani artı 2 yüklüymüş ya da 2 tane elektron verilmiş. Aynen öyle. Başka ne var?
Kripton var. Kripton içinde bakın kripton birazcık uzun olacak yazılımı. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10, 4p6. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şuradan sonrası, hatta orayı da silelim. 3D'den sonrasını yazacağım. Şimdi D orbitalleri kaç taneydi? 5 tane. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Çizgiyi çektim. Bir de P orbitalini çizelim. 3 tane. Onu da yazdım. Sonrasında yukarıyla başladım. Aşağıyla devam ettim dersen yanılırsın. Neden? İlk önce eş enerjileri doldur. O zaman sildim. 2, 3, 4, 5. Bitti mi? Bitmedi, daha var. Çünkü D orbitali şu an 5 tane aldı. 10 tane olması gerekiyor. Aşağıyla devam ettim. Aşağıyla devam ettim. Aşağıyla, aşağıyla, aşağıyla devam ettim. Sonrasında aşağıyla devam edebilir miyim? Dıdıt edemem. Yukarıyla başladım çünkü. O zaman siliyorum. Yukarıyla devam ettim. Yukarıyla, yukarıyla 6 tane diyordu ya. Aşağıya, aşağıya, aşağıya simetri yazdım. Tamam, peki kriptonun son katmana baktığınız zaman kaç? 4s kare 4p6. Yani toplarsanız aslında ne olacak? 2, 6 daha 8 elektronu var. O zaman bu nedir? Soy gazdır. Tabii bunların şeyini de göstereceğim ayrıca. Elektron alması vermesinden ziyade grubunu, periyodunu göstereceğim. Sonrasında klor var. Klora bakalım. Klor 17 idi. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p5. 3'lerden yazalım. Baktım. S orbitali bir tane olabiliyordu. P orbitali 3 tane olabiliyordu. Şimdi yazmaya gelelim. Hatta bunları biz direkt kare olarak gösterelim bu sefer için. Ama bakın dikkat edin, ben kareyle gösteriyorum ya. Başlangıcı da kareyle ve aynı şekilde devam etmek gerekiyor. O zaman şuraya da 3 tane kare çizdim. Şimdi yukarıyla başladım. Aşağıyla devam etmek zorundayım. Niye? 3S'in enerjisi daha düşük 3P'ye göre. Yukarıyla başladım. Yukarıyla devam ettim. Yukarıyla devam ettim. 3 taneyi yazdım ya, 5'ten 3 çıktığı zaman 2 elektron daha yerleştirmem gerekiyor. Bu 2 elektronu her orbitale bir elektron gelecek şekilde yerleştireceğim. Örnek veriyorum burası. Örnek veriyorum burası. Bu orbital boşta ya. Bu orbitali doldurmak için bir tane elektronu alması gerekiyor. Bir tane elektron alırsa iyon yükü ne olur? Aldığı için eksi, bir taneden dolayı eksi 1. Zaten gelen elektron da maviyle göstereyim şöyle. Tersini şuraya gelir zaten. Bunu da şöyle yaparsam anlaşılır umarım diye tahmin ediyorum. Başka? Lityum var. Lityumu da şöyle çizelim. Lityum 2 çok basit. Lityum 3, 1s kare, 2s 1. Hemen bunu da yine kare şeklinde göstereyim. Birinci kare, ikinci kare. Baktım. Yukarıyla başladım, aşağıyla devam ettim. Yukarıyla yaptım, bitti. Peki lityuma baktığınız zaman 2 tane alması mı? Yani 2 demeyeyim de 7 tane alması mı, bir tane vermesi mi? Ve metal olduğu için bir tane vermesi daha kolay. Bir elektron verir diye de yazıyorum. Yani artı bir yüklü oldu çıkıyor.
Sonrasında ne var? Krom var. Bir daha bakalım. Aynen krom var. Arkadaşlar krom bizim için sıkıntılı bir element. O yüzden ben buraya kırmızı bir şeyimi alıyorum. Burada bir de bir şey anlatacağım. Onu anlatayım sonra krom anlatayım, daha kolay olur. D orbitalleri 10 tane alabiliyordu. İşte F orbitali 14 tane, P orbitali 6 tane, S orbitali de 2 tane alabiliyordu. Eğer bu orbitallerin sağ üstüne yazılan elektron sayıları eğer orbitali tamamen kapatıyorsa, mesela tamamen kapatmış gibi oluyorsa bunlara tam dolu diyoruz. Sonrasında bunların eğer yarısı olursa, yani D 5 orbital alıyorsa, F 7 orbital alıyorsa, P 3 orbital, yani orbital diyorum ama 3 elektron düzeltiyorum. Elektron S 1 elektron alıyorsa bunlara da yarı dolu diyorum. Ve yarı dolu elektronlar için şu değerleri de alıyorsa bu orbitaller, bunlara ne diyorum biliyor musunuz? Küresel simetri diyorum. Peki küresel simetriden kastım ne? Bunlardaki iyonlaşma enerjileri hani TYT kısmında hatırlayacağınız üzere nasıldı? 1, 3, 2, 4, 5, pardon 4, 6, 5, 7, 8'di. İşte bu sebepten dolayı küresel simetride enerjiler birbirleriyle uyumlu olduğu için vermen gereken enerji artıyordu. O zaman ben şunu desem 4S kare 3D4. Burada küresel simetri var mıdır? Bak tek tek bakıyorsun ama dikkat et. Burada var. Burada yok. O zaman burada küresel simetri yoktur diyorsun. Ya da 2P6 var mıdır küresel? Vardır. Ya da 2S kare vardır. Ama dikkat et, yanına gelenlere de bakmak zorundasın aynı enerji düzeyi için. O zaman 2P'nin başında ne var? 2S kare var. Bu da küresel, bu da küresel. O zaman küresel. O zaman baktığım zaman 3D4 küresel değil, 4S kare küresel. Totale baktığında küresel değil. Başka? İşte krom da burada aslında devreye giriyor. Onu da nasıl göstereyim biliyor musunuz? Krom 24'tü ya. Yazıyorum. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, kırmızıyla devam edeceğim. 4S kare 3D4. Şimdi baktığınız zaman şu katmandan itibaren hani bir üst katmana geçiyor ya. Şimdi 4S kare küresel, 3D4 küresel değil. Bakın bu normalde küresel değil. Tamam mı? Aslında şurada da değil. Fakat kromun yapısından dolayı, yapısı ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Küresel simetri doğada bulunuş şeklinden dolayı kromunki bu yapı böyle olmuyor da. Bak şimdi bunun yarısı da küresel değil mi? Yani 4S 1 olsa da küresel ama 4D4 dediğim küresel değil. Bu bir elektronu buraya verse D5 olsa küresel ya. Bu 4S 1'e geçiyor. Bu da 3D5'e geçiyor. Yani bundan buraya bir elektron kayıp. O zaman 4S1 3D5 haline biz ne diyeceğiz? Küresel. Maviyle yazdığım kısım var ya. Yani şuraya devam edelim. 4S1 3D5. Bu yapı olduğu zaman küresel. Kromda nasıl bulunuyor? İşte böyle bulunuyor. Buradan da size kesinlikle soru gelir. Yani şu karaladığım şekilde bulunuyor. Tamam mı? 3F6 4S kare 3D5 şeklinde bulunuyor. Buraya dikkat edin. Dikkat etmekte de fayda var. Çünkü ÖSYM'de aslında buradan soruda size avlar. Sonrasında 4S1 3D5'in de orbital şemasını çiziyorum. En son katman bu diye geçiyorum. S'i çizdim. D'nin 5 olduğu halini çiziyorum. Şimdi bir yukarı Sonrasında yukarı, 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 yukarı ve yukarı dedim. Bunun da şeması bu şekilde. Krom artı 3 ve artı 6 alabilir. Bu da bizim için ek bilgi ama bir de şöyle bir şey var. Elektron vereceği zaman en dış katman. Yani n değerinin en büyük olduğu. N değeri aynı ise n artı L değerinin büyük olduğundan elektron çıkar. Kopar yani. Şöyle yapalım. Peki o zaman ilk önce nereden kopacak? 4s1'den. Sonrasında şunlardan tek tek kopar. Sonrasında da buradan kopar. Ya şuradan 2 elektrona kadar, yani bir buradan 2 elektron buradan kopar, artı 3 yüklü olur. Ya da buradan koptu, buradan buradan koptuydu. Şu 3 tane daha verir, artı 6 olur diyebiliyorum. Sonra bakır var. Bakın bakırda da aynı olay var. Şurayı da şöyle yapalım. Bakırı da çizdiğim zaman bakır 29, 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, mavimi alayım. 4s kare, 3d9. Burada da yine fark edeceğiniz üzere 4s kare küresel simetri, 3d9 küresel simetri değil. Fakat bu buna bir elektron verirse küresel olur, küresel olur ya. O şekilde bulunuyor o zaman 4s1, 3d10. Baktığım zaman bu küresel simetri, bu da küresel simetri. O zaman bu yapı küresel simetridir diyorum. Yani aslında 3 ve 6'dan sonra şuraya devam edelim. 4s1, 3d10 olarak yazılımı var. Burada da dikkat etmekte fayda var. Bu yazılım şeklinde geliyor. Yani 4s1, 3d10'la devam ediyor. Bir de şunu söyleyeyim aklıma gelmişken. Eğer şu maviyle yazdığım gibi olursa buna da ne deniyor biliyor musunuz? Uyarılmış hal diye geçiyor. Uyarılmış hal diye geçiyor. Şu şekilde yazılana da temel hal diye geçiyor. Dikkat etmekte fayda var. Bu ve şu madde küresel simetri özelliği gösteriyor. Uyarılmış hal gibi. O zaman şu yazılmış halin komplesine ne diyorum? Temel hal. Sonrasında eğer şu kısım olarak yazılırsa da buna ne diyorum? Uyarılmış hal diye yazılıyor. Bakır bir de artı 1 ve artı 2 değerli kalabiliyor. Burada da yine artı 1 ve artı 2. Artı 1 alırsa şuradan kopuyor. Artı 2 alırsa da şuradan da bir tane elektron kopuyor derim. Geçerim. Başka ne kaldı onu da bakalım. Bitti, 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 bitti. Sonrasında hem SC kaldı hem de FE kaldı. Onlara da bakalım. Demiri yapayım, ondan sonra en sona SC'yi bırakacağım. Demir var. Demirinkine de bakalım atom numarasına. 26. Demir 26. Demirde Allah'tan öyle çok ahım şahım bir şeyler yok. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare. Şurayı silelim. 4S kare, 3D6 yapıyor. Sayıyorum 2, 4, 10, 12, 18, 20, 26. Şimdi burada da yine uçuk kaçık bir şeyler beklemiyoruz. Çünkü bakır ve krom için sadece uçukluk kaçıklık var. O da uyarılmış hali temel hal diyor. Burada yine şuradan çizdiğim zaman bakın küresel simetri var. Küresel simetri yok. O zaman yapıda küresel simetri yok diyorum. Yani küresel simetri olması için her tarafın küresel simetri olması gerekiyor. 4S kareyi çizersem yukarı aşağı D6'yı çiziyorum.
Yukarı, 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 yukarı. Sonuncuyu da atıyorum ben ortaya koyuyorum. Koydum ve bitti. Peki demirde ne oluyor? Demir artı 2 ve artı 3 alabiliyor. Artı 2 olursa nasıl oluyor? 4s kareden komple elektronlar kopuyor. Sonrasında 3d6 kalıyor geri. 3d6 için de şurada bir tane hani siyahla yazdığım kısım var ya. Artı 3 için ise artı 3 için ise hem şuradan kopuyor hem artı 3 için şu siyah kopuyor. Eğer artı 2 dersen de bu artı 2 direkt şuradan kopuyor. Son olarak da demiri de sildik. SC dediğimiz element kaldı. SC dediğimiz element de 21. O zaman 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d1. Şimdi bakalım şöyle. 4s kare 3d1 için de yine şekli çizersem şöyle yapalım. Bir yukarı bir aşağı dedim. 3d için de değerinin 5 tanesini çiziyorum. 5 taneyi çizdim. İstediğim yere bir tane koyarsam bitiyor. Peki bu SC dediğim elementin yükseltgenme basamağını söyleyelim. Genellikle şurayı tekrar alayım. Şimdi buradan 4s kareden kopar. Koparsa artı 2 olur. Sonrasında eğer bir tane koparsa artı 1 olur. Eğer 3 tane koparsa da artı 3 olur. Peki 3 tane koparsa 4s kare gider. 3d 1 orbitali gittiği için buradan da gidiyor. Artı 2 dersek direkt 4s kare orbitali gidiyor. Artı 1 dersek de 4s1 3d1 olarak kalıyor. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Birazcık karışık yazdığımın farkındayım ama böyle siz de tek tek yaparak öğrendiğiniz zaman hiçbir şekilde unutmazsınız. İyon dizilimleri de bir sonraki sayfada olacak. O yüzden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.